Bak teyzem, ben dürüst adamım. Yapabileceğimi yaparım derim, yapamayacaksam da yapamam derim. Vatandaşı kandırma yok. Buralar evet ya, buraları alalım. Turan Bey, ekipler de yavaş yavaş girsinler. Buralar temizlenecek. Bir de parkı tekrar bir boyasınlar şunları falan. Şuraları da düzelsinler. Temizlerse parkın orada falan böcek möcek olur çocuklara. Şuraları da alsınlar. Nasılsın?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
İyi vallahi, sağ olasın. Teşekkür ediyorum. Var mı benden bir isteğin arzun?
Çocuk var.
He.
Akülü arabamız yok.
Bir akülü araba ayarlarız sana.
Bunun da sınıf arkadaşıydı. Sağ ol, teşekkürler başkanım.
Tamam, başka?
Canınızın sağlığı.
Görüşürüz. Allah'a emanet. Teyzem nasılsın? Selamünaleyküm. Var mı benden bir isteğin arzun? Eyvallah. Görüşürüz. Allah'a emanet. Burayı not alın da buranın tamiratını yapalım. Sen merak etme. Halledeceğiz.
Tamam başkanım. Allah'a emanet ol.
Yavaş yavaş çözeceğim. Sen merak etme.
Tamam başkanım. Vali Bey'in oğlusunuz, Recep Bey'in oğlusunuz, bunu başarırsınız. Ben bunu eminim yani.
Tamam. Eyvallah.
Siz yeter ki isteyin, tamam mı?
Tamam. Eyvallah.
Başarırsınız. Yok diye bir şey yok.
Eyvallah.
Siz halledersiniz bunu yani.
Tamam. <laughs> İnşallah. Görüşürüz.
İnşallah.
Bu şeyden bir yağmurdan falan ayakkabıları korumak için şeyle. Şu Behzat Camisi'nin önünde var ya ondan.
Heh.
Olabilir.